Bu Amerika-Çin gerginliği nereye gider, daha mı sertleşir diye düşünürsek muhtemelen sertleşmeye doğru gidecektir. Ama arada yumuşama dönemleri de görebiliriz. Ama şurası kesin ki bu sorun, yani bu konu bizim gündemimizde olacak. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri dünyanın süper gücüydü, en büyük üreticisiydi İkinci Dünya Savaşı sonunda. Fakat bugün geldiğimiz noktada dünyanın en büyük üreticisi artık Çin. Ve Çin diyor ki arkadaş ben dünya politikasında, dünya parasal alanında bu işte Merkez Bankası'nın dijital para çıkarması da aslında budur. İşte Çin Yuan'ın SDR sepetine eklenmesi ya da Çin Yuan'ın artık altına endekslenmesi ki böyle olunca aslında Çin'in çıkardığı yeni dijital para da otomatikman altına endeksli oluyor. Çünkü dijital para yuan endeksli. Bütün bu hamleler, işte Hong Kong'la ilgili şeyler, Çin diyor ki kardeşim ben dünyanın en büyük üreticisiyim ve bununla ilgili diğer alanlarda da ben kendimi gösteririm. Bunu sinema alanında bile görüyoruz artık. Birçok filmin yapımcısı Çinli şirketler artık. Yani Batı'da bile yapılsa o film görüyorsunuz ki
Ali Baba mesela ciddi ciddi yapımcı oldu. Ali Baba.
ya tabii yani bu kaçınılmaz bir şey ve en son dünya sisteminde hakim güçlerin arasına sonradan bir gücün katılması Almanya'nın sisteme girmeye çalışmasıyla oldu. 1871'de Almanya birliğini tamamlayınca onlar da tıpkı bugün Çin'in yaptığı gibi paralarını altına bağladılar. Yalnız o zaman çok daha sert yapmışlardı. %100 altına bağlamışlardı paralarını. Bugün Çin sadece bir bağlantı kurdu. Yani diyor ki petrol alımlarında ben yuan vereceğim, dolar vermeyeceğim ama siz yuanı istediğiniz gibi benim Şangay altın borsamda garanti ediyorum altına çevirebilirsiniz. Bu yuanı altına bağlamak demek. Ama çok belli belirsiz bağlamak demek. Ama 1871'de Almanya direkt %100 altın karşılığı para basacağım diyerek bütün dünyayı da %100 altın karşılığı basılan paraya geçme mecburiyetinde bırakmıştı. Ve sonra o olaylar yaklaşık işte 40 sene sonra, 45 sene sonra dünya savaşlarıyla noktalandı.